Evet, yeni bir çizgi roman alışveriş videoma daha hoş geldiniz. Bugün gerekli şeylerden yaptığım çizgi roman alışverişini göstereceğim, tanıtacağım size. Bayağı bir çizgi roman var. Başlıyoruz, biraz hızlı geçeceğiz. Şimdi bir seriyi göstereceğim. Weapon X1. Gördüğünüz gibi bir yandan telefon tutuyorum, bir yandan çekiyorum. Sırt kısmı da böyle ince bir cilt. Sonra Weapon X1'den sonra Miss Mutant imha silahlarını okuyoruz. Okuma sırasında ikinci sırada bu var. Bu biraz daha kalın bir cilt. Evet, çizimleri de böyle. Biliyorsunuz Weapon X, İhtiyar Logan, ondan sonra Sabretooth, sonra Domino, sonra Lady Deathstroke ve bir tane daha adam vardı, ismini unuttum şimdi onun, neydi onun ismi? Warpath'tan oluşan beşli bir takım. Arada bir Hulk da aralarına katılıyor. Bu da üçüncü sayısı. Sonra Yıldıray Çınar'ın çizdiği, kapağını çizdiği, içinde de kısa bir sayısı olan fasikülün çizdiği Weapon X dördüncü sayı var. Şahane bir kapak çizmiş. Tabi Türkiye'nin gururu biliyorsunuz. Yıldıray Çınar. Ve Weapon X dördüncü sayı. Şahane bir kapağı var. Sırt kısmı da şöyle. Warpath var. Weapon X5 Sabretooth var kapağında. Yanıyor. Evet. Böylece Weapon X'ler bitti. Sonra Thanos'lara geçiyoruz. Şöyle alayım Thanos'larımı. Gerekli şeylerin en son çıkardığı Thanos cildi. Çizimleri şahane. Bundan sonra da bir şey çıkarmadı gerekli şeyler. Devamlı manga çıkartıyor. Sonra yine gerekli şeylerden Thanos yükseliyor. Arkası da böyle. İçinden de biraz göstereyim. Arkadaşlar biraz hızlı gidiyorum çünkü bayağı bir cilt var. Zaten spoiler da olmasın. Sonra yine Thanos Infinite Abyss. Böylece Thanos'larım bitti. Şimdi biraz kalın ciltlere geçelim. Avengers Teslim Olmak Yok.
Bayağı kalın bir cilt. Şu anda fiyatları da acayip patladı. 180 lira mı 200 lira mı ne? Ben bunu 70 liraya falan almıştım. Yani zaten böyle giderse zaten ben de bırakmayı düşünüyorum artık. Yani iyice tadı kaçtı yani. Başka bir şey söyleyecektim de şimdi söylemeyeyim. Öğrenciler falan da izliyordur beni. Sonra diğer bir serimiz Infinity Crusade 1. Klasiklerden biliyorsunuz zaten. Saman kağıt. Infinity Crusade 2. Vay be. Thor'a bak. Ne günler diye. Vay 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 vay. Spider-Man. Yine saman kağıt. Şahane. Okudum. Tabii ki anılarım canlandı. Sonra yine bir Infinity Wars var. Cosmic seriden. Evet. Captain Marvel da orada. Kuşe. Bayağı kalın bir cilt. Ve Infinity geri sayım var. Countdown. Görüyorsunuz. Bu da bayağı kalın bir cilt. Arkadaşlar bu çizgi roman alışverişi 2000 liraya falan mal olmuştur. Yani şimdiki fiyatlarıyla. Tabii ben daha uygun aldım ama. Sonra yine bir gizli imparatorluğumuz var. Birlikten kuvvet doğarmış. Hadi bakalım. Doğursun. Sırt kısmına hastayım. Şuradaki renk geçişi degrade şahane olmuş. Çizimleri de acayip güzel ha. Bayıldım. Sonra New Avengers var. New Avengers 1 Her şey ölür. Efsanevi kapak. Vay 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 vay. Eski çizgi romanları böyle tuttuğunuz zaman hissediyorsunuz ya. Kaliteyi karton kapağında bile, kağıdında bile, ağırlığında bile hissediyorsunuz. Son çıkan Marmara'nın çıkardığı kuşeleri mesela şunun iki tanesini toplasam bir bunun kalınlığında etmez. Infinity New Avengers 2 Infinity. Neymiş bu? New York Times çok satanlar. Vay be. Hepsi de çok satıyor zaten. Şahane bir çizim gördüm, göstermem lazım. Vay be, Tony Stark. Bu da böyle. Sonra geçiyoruz Wolverine'lere. Gerekli şeylerden çıkan Wolverine'in dönüşü. Gidiyor geliyor, gidiyor geliyor hep. Bir son diyoruz, bir dönüyor diyoruz, bir geliyor diyoruz. Bir Wolverine'i A101'de gördük diyoruz. Hep görüyoruz yani. Wolverine son. Hadi bakalım. Vay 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 vay. Yine parmak girdi.
Evet. Şahane bir çizim. Bu Wolverine'den hepsi bende var. Sonra Wolverine Infinity Watch. Müthiş bir kapak. Çizimleri de fena değil diyoruz. Daha bunları okumadım. Zaten çoğunu okumadım. Alıyorum, topluyorum. İnşallah hepsini bir anda okuyacağım. Wolverine'in peşinde. Bayağı ince bir cilt. Yani çıtır değil bu, çıt. Çıt çerezlik. Çıtır bile değil. Çıt çerezlik. Sonra son serimize geliyoruz. Inhumanlar. Inhumans 1. Arkadaşlar ben bunları yazın tanesini 25 liraya mı 23 liraya mı ne aldım. Şimdi 70-80 lira yani. Düşün. O zaman da iyi ki almışım yani. Hatta annem bana kızdı çok çizgi roman alıyorsun diye. İçime doğmuş. Şahane bir kapak. 2. Vay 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 vay. Bunu okudum, bayağı güzel, hoşuma gitti. Inhuman 3. Yine parmak girdi. O kadar olur. Evet. Ve size göstereceğim son çizgi roman Inhumanların Ölümü. Bayılıyorum bu kapağa ya. Şahane. Evet arkadaşlar, çizgi roman alışverişim bu kadardı. 6000 aboneye çok yaklaştık. 15-20 kişi kaldı. Artık arkadaşlar siz de bir abone olup destek verirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.